Evet, bunun birden fazla yolu var aslında. Öncelikle kendimize şunu sormamız lazım. Ben ne hissediyorum? Ne hissediyorum sorusunun cevabı şu da olabilir. Üzgün hissediyorum, mutlu hissediyorum, öfkeli hissediyorum, stresli hissediyorum gibi. Ama bunların arkasında bir de şunu söyleyebiliyorsak, öfkeli hissediyorum ama bunu kontrol altında tutabilirim. Üzgün hissediyorum ama bunu düzeltebilirim. Yani hissettiğimiz olumsuz duygularda bile bununla mücadele edebileceğimizi düşünüyorsak psikolojik olarak iyiyiz diyebiliriz. Fakat tabii ki bunun tek bir kriteri bu değil. Yani birden fazla kriter var. Psikoloji çok geniş bir alan, çok geniş bir dünya. Yani belki problem olmadığını düşünürsünüz ama belki de bir problem vardır. Yani aslında birazcık bunu uzmanların da görmesi, uzmanların da değerlendirmesi gerekir. Fakat siz bunu nasıl fark edebilirsiniz? Hani bir sorun varsa, yolunda gitmeyen şeyler varsa bunu nasıl anlayabilirsiniz? Şöyle. Uzun bir süredir var olan rutininiz değiştiyse ya da zaten içinizde huzursuzluk, böyle yolunda gitmeyen şeylerin varlığını hissediyorsanız zaten psikolojik olarak bir şeyler olumsuz gidiyordur. Bir şeyler yolunda gitmiyordur. Dolayısıyla bu tarz durumlarda çok fazla düşünmek yerine bendeki sorun ne gibi bir uzmana başvurmak daha mantıklı olacaktır.